Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7 Ekim günlerden salı. Salı sallanır demişler. O yüzden biz de salı günü yaptığımız analizlere çok dikkat ediyoruz. Salı günleri kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi vermeden sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz sevgili dostlar. Hocam diğer videolarda da öyle söylüyorsun. Salının ne farkı var? Yok, salının bir farkı var arkadaşlar. Salı günü kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi vermeden konuşuyoruz. Öldük, bittik, battık hocam sesleriyle bütün böyle ofisimize fakslar yağıyor arkadaşlar. Herkes böyle mektuplar göndermeye başladı. Fakslar, telexler gelmeye başladı. Ne olacak bu piyasanın hali? Öldük, bittik, battık. Oysa biz ne anlatıyorduk sevgili dostlar? Kripto paralarda, Bitcoin'de ana yön yukarı ama kısa vadede bir geri çekilme bekliyoruz. Bakıyoruz piyasa yukarıya doğru gidiyor, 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 gidiyor. Daha ilk mumda sevgili dostlar kan sesleri, kemik sesleri gelmeye başladı. Yahu bu nasıl yatırımcılık, ben anlamadım bu işi. Yani şu yükselişte hiç mi para kazanmadınız da ilk kırmızıda kemik sesleri gelmeye başladı. Bakalım sevgili dostlar vaziyetimiz neymiş, ne olurmuş anlamaya çalışalım. Bu kadar düşüş, düzeltme daha doğrusu yeterli mi yoksa uçup kaçıp gidecek miyiz? Bir düşüş mumu günlükte %2.98 düşürmüş Bitcoin'e. Ethereum'u %3.83 düşürmüş. Ne oluyor arkadaşlar? Piyasa iyiyken Bitcoin Ethereum'dan daha az yükselip Ethereum daha çok çıkıyor. Bu dünkü videomuzun da konusuydu. Piyasa düşerken de Ethereum Bitcoin'den daha fazla düşüyor. Dünkü videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Stokastik RSI'dan bahsetmiştik. Stokastik RSI bize bir geri çekilme, bize bir düzeltme olma ihtimalinden bahsetti. Hatta ne kadar düşebileceğinden de dün bahsetmiştik. Daha böyle bir şey başımıza gelmeden ama yine de kemik sesleri, kan sesleri geliyor diyenlere şaşırıyorum. Beklenen bir şeydi. XRP'yi görüyoruz. %4.85 düşmüş. BNB yani BNB'yi seviyoruz. BNB elimizde var. Tamam, eyvallah. Ama açık konuşmak gerekirse böyle bir yükselişi ben beklemiyordum. Hele ki böyle bir günde bu kadar yükselmesini beklemiyordum. BNB'de ben uzun vadeciyim. Satış yapmıyorum. Tutmaya devam ediyorum. Bakalım gittiği yere kadar gitsin. Solana'da bir geri çekilme, Doge'de bir geri çekilme, Tron'da bir geri çekilme, Cardano ADA'da bir geri çekilme, Hype'da, Link'te, yani tek tek saymaya bile gerek yok. Piyasanın genelinde bir geri çekilme var. DEX'de güzel bir yükseliş, Pancake'de, BNB'de, Pump Fun'da ve MYX'te güzel yükselişler var. Bugünün en çok düşenleri Zcash'i görüyoruz. Starknet konusunda, STRK konusunda 1 Ekim'di zannedersem ya da 30 Eylül müydü hatırlamıyorum. Bir açılıştan bahsettik. Ekim ayında bir arz artacak. Elinde STRK olanlar dikkatli olsunlar. STRK'de arz artışı var dedik. Bir sürü coin saydık. STRK ile beraber 21 tane coin olması lazım. Bu coin'de olanlar dikkatli olsun dedik. Nitekim STRK %9.66 bugün geri çekildi. Ama son 90 günlük grafiğine baktığımızda %60 yükselmişti. %60 giden bir coin'de %9.66 uzun vadeli yatırımcıyı o kadar da etkilemez ama kısa vadede adamı süründürür. SPX'te var yine bir geri çekilme. Aero'da var, Bonk'ta var ve nitekim iki gözümün çiçeği Avalanche'da da %7'lik bir geri çekilme var. Haber tarafına bakalım. Haber tarafı bunu destekliyor mu? Bu düşüşü destekliyor mu? Piyasa daha çok düşecek mi sevgili dostlar? Twitter'a bağlanıyoruz. XRP yorumum var burada. XRP'deki hedeflerim var burada. BNB'deki hedefler, Solana'daki hedefler, haberler nerede? Doge'deki hedefler. Hani soruyorsunuz ya hocam Doge'ye hiç bakmıyorsun. Solana'ya hiç bakmıyorsunuz. BNB'ye hiç bakmıyorsun diye bakıyorum. Bak hep bakıyorum, hep bakıyorum, hep bakıyorum. Tron hep bakıyorum. Ethereum'da ne olacağından bahsettik. Ethereum'daki backtest'ten de dünkü videoda, dün akşamki videoda bahsettik. Bunları geçelim. Haber tarafına bakalım. Ne oluyor haberlerde? Tether. Tether neydi? USDT, USDT. USDT artık o kadar büyümüş ki sevgili dostlar. Gelmiş Juventus'un %10'una yakın bir 10.7 hissesini satın almış ve Juventus'un yönetiminde. Ve diyor ki bu mevcut yönetimi, mevcut başkanı değiştirin. Mevcut yönetimi, mevcut başkanı değiştirirseniz size 129 milyonda para veririm diyor. Yani Juventus tabii ki de bu 129 milyon para gelecek diye ki daha yönetim değişmeden hemen devir böyle. Millet paraya bakıyor. Vefa İstanbul'da bir semt adı sadece o kadar. Parayı görelim hemen başkanı sepetlemenin derdine düştüler. Juventus hisselerinde bugün bir yükseliş var. Juventus'un tokenlarında da bir yükseliş var. Paralel olarak baktığımızda bu haber Juventus için olumlu. Ama ben burada bir dipnot düştüm. Sporda biz siyasete alışmıştık. Alıştık yani sporda siyasete. Sporda başarılı olmak istiyorsanız mutlaka siyasetçilerle beraber resimleriniz olması gerekiyor. Siyasetçilerle hareket etmeniz gerekiyor. Bu artık bu çağın kanunlarından bir tanesi. Hani sporcular siyasetçilerle haşır neşir oluyorlardı da bir de sen mi çıktın şimdi kripto başımıza diyorlardır. Şimdi de kriptocularla haşır neşir iyi geçinmek zorundalar arkadaşlar. Bakıyoruz Juventus'un coinleri yükseliyor. Peki ayıya mı girdik? Bu düşüş daha da derinleşir ve biz ayıya tekrar geri mi döneriz? Bakıyoruz Google Trends'e sevgili dostlar.
Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesi 126 bin dolardı ben bu tweet'i attığımda. Aramalara Google Trend'de insanların gelip Bitcoin'miş, altcoin'miş, kriptolarla ilgili aramalarına bakıyoruz. Yeni kim arar kriptoyu? Bitcoin'i kim arar? Yeni piyasaya girmek isteyenler arar. Bitcoin nedir? AVAX nedir? Solana nedir? Ethereum nedir? Piyasadaki adamlar zaten bilir. Yeni civcivler gelmesi gerekiyor piyasaya ki o yeni civcivlerin parasını alması gerekiyor ki balinaların ayıya geçelim. Ve Google Trends bize söylüyor ki sevgili dostlar, henüz ayı mayı falan böyle bir tehlike yok. Hala Bitcoin'de ve altcoin'lerde ana yön yukarı. Ta ki bu aramalar yükselecek, civcivler gelecek, içerilere paralarını kaptıracaklar ondan sonra. Bu videoyu izliyorsanız, bu paraları kaptırdıysanız siz artık civcivlikten terfi ettiniz. Sizin paraları aldılar, doymadılar. Yeni arkadaşlara ihtiyaç var. Yeni arkadaşların da gelmesi için fiyatın biraz daha yükselmesi gerekiyor. O halde ne diyoruz? Düşüşler hala alım fırsatı. Nereye kadar düşeri birazdan geleceğiz. Şu an için ayıya girdik demiyoruz. BNB'den bahsediyoruz. Başka neden bahsediyoruz? Lista'dan bahsediyoruz. Bunlar birkaç gün önceki paylaştığım coinler ve şurada da BlackRock'ın ETF'i IBIT'ın görseli geldi önüme Eric Balchunas tarafından. 10 milyon dolarla piyasaya çıkmıştı. Üzerinden 21 ay geçti. 2 sene bile dolmadan bu 10 milyon dolar, hadi bu 99'u 100 yapsak 100 milyar dolara çıktı Bitcoin ETF değeri arkadaşlar. Görüldüğü üzere bakın yukarıya ok gibi çıkmıyor. Hiçbir finansal ürün yukarıya ok gibi çıkmaz. Bugün alayım, yarın kazandırsın, sonra yine kazandırsın, sonra yine kazandırsın, sonra yine kazandırsın olmaz. Yükselir, düşer, yükselir, düşer, yükselir, düşer. O halde bugünkü bu tek bir kırmızı mum bir düşüş getirebilir bize. Bunu da zaten arkadaşlar gelen verilerde gösteriyor, onaylıyor. Başka nereye bakalım? Hadi likidasyonlara bakalım. Borsalar yeterince insanları, kaldıraççıları likidite etmişler mi acaba? Sayfamızı yenileyelim. Sayfamızı yenilediğimizde görülüyor ki Bitcoin'de sevgili dostlar 161 milyon dolar long, 111 milyon dolar shortçular gitmiş. Ethereum'da da benzer yine 160 milyon dolar civarında. Hadi toplama bakalım. Boş verin, tek tek bakmayalım şimdi coinlere. Son 24 saatte 634 milyon dolar likidite olmuş. 634 milyon yeterli mi?
Bence yetmez. Milyar dolarları görmemiz lazım ki daha önce hatırlıyor musunuz bu geçen haftaki düşüşlerde? 1.8 milyar dolarlık likidasyonlar görmüştük. 1.8 milyar dolar gördük. Ertesi gün 1.3 gördük. 1 milyar dolar gördük. 900 gördük. İşte 600 gördük. 600'den sonra yukarıya doğru döndü piyasa. Şimdi 600 yetmez. Piyasanın biraz daha çakılması lazım. Biraz daha milleti likidite etmesi gerekiyor şu anki görünüme baktığımızda. 600'ün 430'u long, 200 milyon doları da shortçular likidite olmuş. Toplam 182.140 yatırımcı tüm parasını kaybetmiş. Bu kadar fakir yetmez. Bu kadar parasını kaybeden adam yetmez. Piyasanın biraz daha düşmesi gerekiyor. En büyük likidasyon da bu arada OKEx borsasından gelmiş. OKEx borsası parasına para katmış. Bitcoin dolar paritesinde 8.74 milyon dolar kazanmış. Sadece tek bir işlemde OKEx borsası. Ne diyelim, yapacak bir şey yok. Kendi düşen ağlamaz. Peki göstergeler bize ne söylüyor Bitcoin konusunda? Şöyle baktığımızda dün bize stokastik RSI sat diyordu. Bir düzeltme gelecek diyordu. Bugün buna momentum da destek veriyor arkadaşlar. Momentum da bize sat diyor. Bugün CCI da sat veriyor. Bugün diyorlar ki düşüş biraz derinleşebilir. Düşüşün derinleşmesi bekliyoruz diyorlar. Nereye kadar düşebilir? Burada da bize hacim ağırlıklı ortalama diyor ki 116.800. 116.800'e kadar olan geri çekilme sizi korkutmasın. Bu hesaplıdır, planlıdır, olması gerekendir. Orada bekleyen bir likidite var. O likiditeyi de almamız gerekir. Sonra uçup kaçmamız gerekir diyor. Ne diyormuş göstergeler? Düşüş devam edecek diyormuş. Peki grafik bize ne söylüyor arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. 12 günlükte bakıyoruz. Nedir bu sevgili dostlar? Doji mumudur. Doji mumu nedir yahu? Biz Japonca bilmek zorunda mıyız hocam yani? Altı üstü piyasaya geldik. 3 kuruşumuz var. 5 kuruş kazanma peşindeyiz. Doji ne yahu? Diyenleri de doji mum. Tabi uzun anlatması ama özetlersek doji mum dönüş mumudur arkadaşlar. Bir önceki mumun %80, %90 tersini yakar. Bir sonraki mum, bakınız şekil 1A'da doji mumu. Bir önceki mum yeşil, ertesi günkü mum kırmızı.
Anlaşılmayan bir şey var mı? Dönüş mumudur. Satalım kurtulalım mı? Vallahi 116'lar şu an için destek olarak görülüyor. 116'lara kadar geri çekilebiliriz. Ben içerideyim. Şimdilik satmıyorum. Şimdilik satış düşünmüyorum. İçerideyim. 116'lara inecek gibi görülüyor %80 ihtimalle. Şimdi daha da bakalım. 12 saatlikte sat kurtul alarmı var mı? Yok. 12 saatlikte de zaten bu birinci mum daha. 4 saatliğe bakıyoruz. 4 saatlikte sell sinyali var. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 4 saatlikteki sell mumlarına bakalım. 4 saatlikteki sell mumuna baktığımızda Bitcoin %3.44 düşmüş. Bilmiyorum dayanabilir misiniz 3.44 daha düşmesine. Bir öncekine bakalım. Bir öncekinde %4.79 düşmüş. Bilmiyorum dayanabilir misiniz sevgili dostlar. Daha öncekinde şöyle dibe %8 düşmüş Bitcoin. Daha önceki 4 saatlikte %4.49 düşmüş Bitcoin. Daha öncekinde en dibe ölçelim. %4.50 düşmüş Bitcoin. Ama ve lakin şurada da insanları terse yatırmış. Şurada sell demiş. 1.60 düşmüş ama peşinden hemen yükselmiş. Buradan sell buy yapanlar zarar etmiş. Şurada da buy sell yapanlar zarar etmiş. Burada da sell buy yapanlar zarar etmiş. Yani bu gösterge, bu sell göstergesi, buy göstergesi genel olarak tutuyor. Ama tutmadığı anlarda oluyor. Ve şu an arkadaşlar dilerim tutmadığı bir an olur. Dilerim buradan toplar. Şimdi bizim desteklerimiz ne? Sell sinyalimiz var. Sell sinyalimiz 121.41. 121.41 değil tabii ki de. Şöyle yapalım. Evet, daha güzel oldu. Hani şuraları güzel almış olalım. Şuraları, geçmiş bölgeleri falan almış olalım. Kaç oldu? 120 700. 120 700'ün üzerindeysek bir umut var. Daha aşağıya düşmeyiz. Ama 120'nin altında iki tane 4 saatlik bir mum görür isek aşağıda bizim destek bölgemiz sevgili dostlar 117 900. Tamam mı? Burada 117 900. Bu 117 900'den biz büyük bir ihtimalle döneceğiz o zaman. Şimdi buradan iki tane yeşil yaktıysak döndük. Bu sell de hemen peşinden buy'a döner. Tıpkı şuralardaki olduğu gibi. Neredeydi o? Heh, şuradaki gibi. Sell hemen buy'a döner. Eğer 120'nin üzeri 120 700'ün üzerinde kapatabilirsek.
Onun haricinde aşağıda kapatamazsak, kötüsünde kapattık diyelim, bu iyiyi anlatalım. 120'nin üzerinde kapattık. Tamam, hedef 126, hedef 127, hedef 130, hedef 133. Planda bir değişiklik yok. Bir kazaydı, sel baya döndü. Ama 127 100'ün altında bir kapanış görürsek bu sefer aşağıdaki dönüş otobanda gidiyoruz. Kaptırdık gidiyoruz arkadaşlar. Sol şeride geçeceğiz. U dönüşü yapacağız. U dönüşü yapabilmemiz için bize bir göbek lazım. Dönebileceğimiz bir alan lazım. Bir yer lazım. Bir trafik ışığı lazım. 120'ni geçtikten sonra 117 900'e kadar bir başka trafik ışığı yok. Buraya kadar geliriz. Dönersek buradan döneriz. Burada da bir kavşak var. Onun haricinde burada 115 900'ler, 116 bandı var. Burası da son. Eğer 116'nın altında bir kapanış görürsek eyvah eyvah yandık. 108'ler, sonradan da ver elini ayı sezonu, o dediğimiz başta ayı sezonu gelmez insanları içeri almadan dediğimizi yanlış analiz yapmışız deriz arkadaşlar. Çünkü ayıya girdik deriz. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. O halde sevgili dostlar 121'in üzerinde kapatamazsak bu geceyi düşüşün devam etmesini bekleriz. Bu daha ilk gün sevgili dostlar. İlk kırmızı mum. İlk kırmızı mumda perişan oluyorsanız, ilk kırmızı mumda çok para kaybediyorsanız, ilk kırmızı mumda psikolojiniz bozuluyorsa kripto para piyasası size göre değildir. Bakın, sağlığınızdan olursunuz. Para kazanacağım diye girdiğiniz piyasadan hem para kaybedersiniz hem de sağlığınızdan olursunuz. Bu piyasa size göre değildir demek. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Düşüşler arkadaşlar, eğer uzun vade düşünüyorsanız, bu piyasada bir yıl iki yıl kalacağım ben diyorsanız bu düşüşler çok güzel alım fırsatlarıdır. Allah'a ısmarladık.